Diyemedim.
Diyemezsin, izin vermiyorum.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kerim ve Salih ile Arda ile birlikte rekabetçi de akıyoruz.
Niye izin vermiyor?
Direkt hızlı hızlı maça girdik. Ufak böyle 10 dakika.
Yo, girmedik.
Nasıl girmedik ya? Bütün sırrı bozdun ya.
Kanka nasıl girmedik oğlum?
Ne yazacağım?
Salaz.
Günah.
Nerede abi?
Ben tüm chat'i kapatayım da şimdi.
<laughs> Yok yok, kapatma.
Gerek yok.
Bak Salih. Yazdım.
Karşı rakibini de kapatayım. Gençlik kazanır mıyız bilmiyor ama elimizden geldiğince güzel oynuyor.
Kazanmayız.
Ya Arda sen zaten iyi oynuyorsun da.
Yok lan, ben kötü oynuyorum.
Diyorsun.
He ya.
Ben de noob'um biraz biliyor musun?
Evet.
Salih'e kaldık o zaman.
Al al.
Daha güzel oynarsın değil mi?
Bilmem.
Evet, benim klavye gene takılmaya başladı.
Bir anda bağırsam gidiyor ya.
Ardacığım. Ne yapıyorsun canım?
Lan biz niye ayrı geziyoruz anasını satayım?
Serbi niye ayrı geziyorsunuz Salih?
Harbiden biz niye ayrı gezdik bu sefer?
Dedi ve öldü.
Kerim'e shift'i bırakma, onu da alma sakın.
Yakın.
Shift.
Portaldan geçti direkt.
Shift bırakma.
Arkamdan geldi. Ben bu
Bırakma, bırakma, bırakma. Bırakma.
hassasiyetim kötü ya.
Tamam tamam, kur kur.
Kanka kuruyorum hazırsan.
Kurun.
Kanka hamama kaçıyorum.
Hamama.
Kanka çok kuduruyorum ya. Kanka acayip kuduruyorum.
Tamam lütfen. Kanka. Reyna, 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 Reyna.
Hayır ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Dolduruyorum.
Reyna tamam Reyna. Sakin kardeşim, sakin. Tamam.
Cyber solda. Dikkat et.
Oyunumuza bakabilir miyiz kanka? Boş ver.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana.
Tek tabanca. Sadece şifacıdan fazlası.
Arif abi yakıyorsun ha.
Kardeşim sen hani kötü oynuyordun?
Ay!
Bir başladın mı önünü alamıyorlar Sage.
Ben kötü oynuyorum zaten.
Bir tanesi.
Şerefsiz ya.
Tamam.
Hey orada oynayın da şu salağı biraz trolleyeyim.
Salih önüne bak oğlum.
Kanka hassasiyetim.
Sağına bak.
Mal bir adam vuramayayım. Git oyun arkasına, git oyun arkasına, seyircinin arkasına oyna koş.
Aldım bunu.
Helal, kuruyorum, kuruyorum.
Şöyle bir tane atayım görünsünler.
Kuru.
Aynen oğlum.
Helal koçum.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Bu arada bu hassasiyet güzel, tamam ben bu hassasiyeti beğendim kanka.
O da öldü.
80'e çektim de.
Ben yaptırdım sadece.
Yok oğlum kendim denedim. Neyse oynarım.
Cross nasıl ama?
Cross da çok iyi.
Salih bunu al koçum. Tabanca seversin.
Hem cross bir şey mi? Bu cross'a benim yaptığım hassasiyet çok iyi gitti.
Salih sana attığım silahı jet çaldı.
Oğlum biz...
Dolduruyorum.
Başlar.
Kırk kız var.
Benim artık prime dönemim geri geldi beyler. Çok iyi oynuyorum.
Valla ben bundan önceki
Oğlum bağırsağım gitti. Bağırsağım ağrıyor ya.
varsam mı gitti, nereye gitti?
Dolduruyorum.
Tuvaletimden dolayı bağırsağım ağrımış.
<laughs> Salih az önce bir yerde oynadım. Kıl payı kaybettik kardeş. Üf! Reyna'ya bak sen koçum ya.
A'da düşman görüldü. Ultim hazır.
Yani o da fakir odası zaten.
Lan sen nereden çıktın? Arda bir ara fırsat bulursan can bas.
Evet, bizim adamlar iyi, iyi giriyor.
Anan oldu.
Alacağım bak.
Bana bir can helal. Şeyde yukarıda Reyna.
Spike yerinde.
Sayda güzel giriyoruz ha.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi. Orada Sage var galiba.
O da onun yanındadır.
Helal.
Buna mecbur.
Akıyoruz ha. 4-0.
Lan vallahi bir kere bile ölmedim ha. Nazar değmesin.
<laughs> İnşallah dedikten sonra. 8000 param var kardeşim, hiç harcamamışım ben ya. Arda bu pardon Salih, Arda'nın yaptığı ses neyin sesi?
Bilmiyorum ha.
<laughs>
Bu senin için kardeşim.
<laughs>
Allah.
Tut bakayım şunu. Tamam, Jet orada. Şöyle bir attım içeri bir şey.
Dolduruyorum.
Bu adamları.
Jet gitti. Epate.
Bak adam şurada bak. Adam burada. Adam burada.
Döndüm arkadan size. Helal sana.
Amanım yanlış attık ya, neyse.
Bir düşman kaldı.
Helal.
O da burada olacak.
Oğlum karşımıza bot mu geldi lan?
Tertemiz.
Ne oluyor böyle? İyi ha. Yani killere çok takılmayın arkadaşlar. Sağına dikkat et, soluna dikkat et, yukarı dikkat et.
Ih.
Var var.
Benim son hiç canı yok.
Bak dikkat et, şey var. Çıkma. Öldür onu. Helal.
Tamam yedim amına koyayım.
Kur kardeşim.
Tamam.
Arda bizimkine uçun.
Dur bir sus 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 sus. Kuramam kuramam şu an kuramam.
Tamam geri oyna.
Tamam ben adam nerede olduğunu biliyorum.
Bir düşman kaldı.
Çocuğu ya.
Helal.
Oğlum lan ez lan.
Oğlum şey var, bot hani
Sakin beyler sakin.
Ardacığım.
Zaten biz yeniyoruz.
Çok sen beğenmezsin ama Galaxy muhafızım var.
Zaten biz yeniyoruz amına koyayım. Sakin.
Nasıl?
Arif abi.
Nasıl abi?
Elini ayağını öpeyim tamam, elini ayağını öpem ya.
Abi cevap versene abi.
Sus bir oğlum, sus sus bir.
Sen hala onların sesini açıyor musun lan?
Tamam arkaya geldim.
Bomba attım git.
Kere dikkat et, kere dikkat et, kere dikkat et.
Can verme şansınız
Yakın mı?
Arkaya bak, şuraya git, şuraya git bak.
var mı?
Arkaya git, arkaya git. Oraya bak, orada adam.
Bak buradan adam gelecek. Şuradan.
Burası.
Şuradan adam gelecek. Oraya baksana.
Bekliyorum.
Gamze can lazım ya.
Tanzi neredesin? Gel.
Bizim base'de dikkat edin.
Salih geleceksin mi oğlum? Bana can ver lazım diyorsun. Gelmiyorsun ha.
Kanka dur ya. Adamları korumaya çalışıyorum.
Spike A'da düştü.
Sizler de amına şeysiniz.
Oğlum can lazım diyorum. Ben de canı elime almışım. Seni takip ediyorum. Adam önüme çıkıyor.
Tamam. Pardon kanka. Ne bileyim sen odaklandın sandım.
Kanka pardon diye bir şey yok.
Odaklandın sandım. Ne bileyim duymadın sandım ben de. Acaba duymuyor mu acaba?
Oğlum duydum.
Tamam oğlum sakin lan.
Salih gel diyorum duymuyorsun.
Dolduruyor.
Tamam kusura bakma bu sefer ben duymadım.
Hayır hayır yani.
<laughs> Tamam bu sefer kanka dur dur bu sefer birbirimizi duyamaz olduk.
Vallahi bir daha kimseye can vermem.
Bana versin.
A'da düşman görüldü.
Kimseye verme bana ver. Bir kere.
Bir dakika sessizlik.
Bak. Boş boşuna el kaybedeceğiz şimdi.
Etmeyeceğiz, etmeyeceğiz, etmeyeceğiz.
Kero birinde solda Kero.
Lan!
Bir düşman kaldı.
Mermi.
Kanka Heaven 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 Heaven.
Buradan çıkmıyorum.
Heaven sağda bak sağda sağda. Helal.
Oğlum aklım çıktı lan. Tam mermi değiştirirken gördüm pezevengi.
Kero bizi geçiyor ya. Kero bizi geçiyor.
Sadece cidden bir daha gereksiz info verme bak.
Düşmanınla göz göze.
Tamam kanka pardon. Çok pardon.
Can istiyorsun yanıma gelmiyorum bak.
Daha iyi nişanı.
Kanka pardon duymadın sandım. Acaba duymadın dedim. Vallahi kusura bakma.
Lan oğlum ben niye duymuyorum oğlum, mal mısın?
Ne bileyim odaklandın sandım kanka o yüzden.
Elimi açmışım bak. Ben
Burası.
Görmedim.
burada bekliyorum. Senin gelmeni bekliyorum.
Görmedim görmedim. Görmedim kanka.
Adam bir anda önüme çıktı beni vurdu.
Kanka ben
Böcek. Bir düşman kaldı.
Çekilin yolumdan.
biz nereye saklanacağız?
Hiçbir yere.
Tertemiz.
Hayır, saklanmayacaksın oğlum.
Çünkü vuruyorum. Boom.
Kero o bizi geçmişsin.
Allah kardeşim keklik gibi avlanıyorlar.
Ayıp sana.
Yapacak bir şey yok.
Abi bunlar çok saçma oyun.
Az önce hayvan gibi oynayanlara denk geldim.
Normal.
Demir düşük olsa ne olur?
Bir dakika sessiz sessiz.
Hadi köşeye dikkat et koçum.
Ölüyordum ha.
Bekle bekle bekle.
Şunu almam lazım.
Gitti.
Ne görecekler?
Vur Salih.
Buyurun hemen.
Yukarı dikkat edin.
Arkaya geldim.
Buradan geldi.
Ben geldim arkaya.
Ha, sen misin? Tamam.
Ben base'e kadar geldim de bunlar
City geliyor.
portaldan
Arka bir daha geldi.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Oğlum tek yedim ya.
Nereden geldi?
Mi beni geçecek?
Nerede diyor? Yok arka cık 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 cık.
Sen kimsin oğlum?
Bu neymiş lan?
Kanka Sage'i nasıl yedim ama?
İyi yedin kardeşim. Hop. Birazcık. Burada Phantom var, isteyen alsın.
Silah var.
Beleş. Oğlum benim 5 kilimi kim çaldı? Ha, hangi hırkız söyleyin.
Salih.
Harbiden Salih <laughs> 5 kilo.
Allah var ben.
<laughs>
Salih'te 5 kilo var oğlum. Salih'in 5 kilo var. Salih çalmıştır %100.
Yok be. O kadar değil.
Kardeşim hırkızlık yapmazsan sevinirim.
Shift yürüme oğlum, zaten biliyorlar full girdiğimizi. Sadece şunu atacağız.
Bunları vurayım da bedava kill am.
Ben B'ye ışınlandım şu an.
Sus bir. Sen oyna.
Ölürsem hakkınızı helal edin.
Ölme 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 git. Kaç kaç kaç. Longa kaç, longa kaç. Longa kaç.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Sen ölme ha.
Tamam.
O gelene kadar yıllar geçer kanka.
Ayakta kalan son oyun.
Lan 120 lan.
Sol.
Aldın Salih 120. Sol sol, nereye bakıyorsun sol?
Bekle sağda.
Sağında.
Dürbün. Aa, kanka şu.
Canım azdı. Canım azdı. Canım azdı kanka.
Kanka.
Lan adamla can az adamın.
Hayır. Dur dur. Salih.
Bu arada elim alışık bu arada.
Tam o alışkanlığı bırak, HS atarsın direkt. Adamın da yok canı.
Oynamadım.
Tek tabanca.
Oynamadım. Kusura bakmayın.
Ya oğlum 9-1 yeniyoruz.
Şey elimden oldu.
Buradan döndürürlerse helal olsun.
Sadece sağdan geldi. Sağdan vurdu sandım o yüzden.
Adam vurdu diye bir şey yok ha.
Haritaya bakacaksın işte onun için.
Sen
He. İşte ben de sağa baktım he.
haritaya bakacaksın. Ben neredeyim?
Senin ama gözükmedi ama sen orada gözükmedin.
Ben B oynayacağım bu sefer. Sessiz tamam sessiz sus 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 sus.
Çıkma çıkma çıkma.
B oynayacağım.
İkisi orada. Canı yok, al onu Sadi.
Abi. Vurmuyorum şu adamlara.
Yapma. Kardeş bunlara geldi galiba, oynamaya başladılar.
Ha,
Ayakta kalan son oyun.
<laughs>
Kuruldu.
Ben şimdi nasıl oynayacağım izle.
Spike yerinde.
Hadi kanka. Bela at bakayım göreyim sen. Işınlandı, duydun.
2 yaşım lan bu. Biri burada. Sus kankam.
Huzura kavuş.
Yapma.
Aha. Adam ES attım oğlum tabancayla. Oynamayacağım. Onlar gelecek.
ya var ya. En son kafa attı ya.
Yukarıda mı pusuyor? Kafayı göster.
Bir düşman kaldı.
Aa, Arda duvar köşe. Aldım ama sıkıntı yok.
Gelsene buraya eşeğ eşek, niye oynamıyorsun?
Alayım onu.
Tamam.
Biz o <laughs> önlemleri aldık yani. Ha? <laughs>
Savunucular kazandı.
Yeah, easy. Kazandık.
Benim sayemde.
Yani pes ettirmenin zirvesi.
21'de 4. Bronz 3 olduk.
Artı 36. Demir 3.
Ben 34 aldım.
Demir 3'e yaklaşıyorum.
Artı 25.